Friend bebişlerim, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya gelen kıyafet düzenlemeyi deneyeceğiz. Şimdi e, aslında Toca Boca'ya gelen kıyafet düzenlemeye girdiğimizde yükleniyor yazısı çıkmaz ve inşallah bir eve girerken, bir yerden çıkarken veya girerken yükleniyor yazısını da Toca Boca kaldırır ve bir zamanlarda yoktum. Ee, bakın şurada gördüğünüz yer de değiştim. Buraya böyle bastığınızda çıkıyor. Bakın e, şuradan buradan e, kıyafetimizi arıyoruz. Burada e, çocuğumuzu yani karakterlerimizi düzenliyoruz ve kıyafeti denemek için burada muhteşem idolumuz şov gözlüklü ablam var, değil mi abla? Ay bu videoya da beni çıkartmak için iki saat yalvardın. Dedin ki abla ben <laughs> senin e, çocuk e, filmden korktuğunu e, takipçilerime söylerim dediğin de dedin. Her zamanki gibi. Evet, yoksa olmaz abla. Yani sana bunu söylemek zorundayım. Neyse, buradan da e, evimizi düzenliyoruz. Bu arada konuyu bozmayalım. Ablama sen idolüm, sen e, asansörün önünde durabilirsin. Ha bu arada hmm, evet ben bebişlerim, e, evi de şöyle biraz değiştirdik. Buraya montlarımızı asacağız. Böyle buraya da falan azıcık bir şey değiştirdik. Abla kartın yerde kalmış. Koy sepete. Sepette de garip garip şeyler var. Neyse neyse. E, şimdi biz konumuzu yine <laughs> değiştirmeyelim. E, buradan e, ilk önce kıyafet düzenlemeye giriyoruz. Hı. Aslında burası kıyafetlerimizin yeri. Ben buradan iki üç kıyafeti aldım. Buraya koydum. Muhteşem idolümüz. Şimdi bunları ilk önce denesin. Hı. Abla senden başlayalım. Heh. Dene bakalım, giy. Gel şuraya. Hı. Ne yapacağım şimdi burada? Böyle pozlar var işte, bir şeyler bir şeyler yap. Ablam da saçmalamaya başladı. He, evet evet çok güzel poz verdin. Neyse e, ben bunu e, ablamın odasına kaldırırım. <laughs> E, videodan sonra kaldırırım. Abla telefon orada. Tamam, ben TikTok izleyeceğim. Şunu da çıkartacağım ya. Allah Allah. Nasıl ediyor? Bu daha rahat. Neyse. Ee, ablamın o hüpletmesi şeyi çok şeydi. Neyse. Şimdi ben de bu yaptığım kıyafeti deneyeceğim. Ama en güzel idol budur. Size buraya koyuyorum bakın. Ay. Şuraya. Geliyor işte güzel idolümüz. Abla paraları saç üstüme, saç saç saç.
İşte muhteşem bir e, idol. Değil mi abla? Ben daha muhteşem. Abla bu ne böyle bir şeyler yapıyorsun ya, Allah Allah. Koy şunları da şuraya. Sahte para arkadaşlar bunlar. Ama bunlar falan sahte değil. Neyse. Ee, bu benim üstümde kalsın, çok rahat. Abla sen de şu da üstünde kalsın ya, hadi. Hadi ya, kalbimi kırma benim. Hı. Bunu ben kaldırırım. Şurada dursun. Ay. Neyse. Ee, gel abla. Şimdi e, kıyafet düzenlemeye giriyoruz ablamla birlikte. Hı. Bakın şuradan. Hı. Biz böyle kıyafetler düzenledik. Buradan çocuk veya büyükleri seçebiliyorsunuz. Çocuk olduğum için e, buradan seçeceğim arkadaşlar. Yani biraz bebişlerim. Ee, şimdi buradan başlayalım. Burada bu var, bu var ve üç tane var işte. Burada kısa kollu iki tane üstümüz var. Burada üç. Çok bir şey yok çocukta ama bunlar da var. Hı. Ben bunu seçip başlıyorum o zaman. Etek olarak bunları seçemeyiz. Şundan geri alalım. Gitti güzelim şey ya. <laughs> Ee, buradan seçemem. Olmaz, güzel duracağını düşünmüyorum. Buradan şorta bakalım. Bu var. Ama çok çirkin. Ee, şimdi de şunu iyi deneyelim. Hı. Evet, bu da güzel ama üstümüzü değiştirelim. Hı. Yok. Heh, bu daha iyi. Ee, ondan sonra şuradan bunu giyeceğim. Ayakkabı olarak bu güzel. Şu bileziği takacağım. Atkı şöyle bir şey var ama yok. Böyle bir çanta var. Ama onu takabilmek için bence şöyle yaparsak daha uyumlu olur. Siyah, beyaz bir şey olur. Hı. Koluma hı, şunu da takayım. Güzel oldu. Ee, bu arada Frans bebişlerim, siz başka bir üstte yapabilirsiniz. Ben bunu tasarladım. Buraya basıyoruz. Ve artık tasarladığımız kıyafet tam olarak şurada. Evet, burada görüyorsunuz. Ve şu çöp yerinden de silebilirsiniz. Ve nasıl çıkıyor? Tabii ki de şu çarpıdan. Hı.
Artık muhteşem kıyafetimiz burada. Evet, giyelim. Buradan bu arada istediğimiz kadar kıyafet alabiliyoruz. Yani dışarılardan toplamaya gerek yok bence. Bu benim üstüme muhteşem oldu. Ama biraz siyahlı olduğu için ablamı andırıyor. Uyumlu olduk. Neyse. Ee, Fren dövüşlerim burada benim videom sona eriyor. Ee, sizler de eğer bu haberi şu an duyduysanız hemencecik oradan basıp girebilirsiniz. Bye bye.